Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OmniFlix isimli projeyi inceleyeceğiz. Web sitelerine girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir ekran karşılıyor arkadaşlar ve slogan olarak merkezi olmayan medya ve ağ katmanı, yaratıcılar ve egemen toplumlar için NFT'ler ve ilgili dağıtım protokolleri tarafından desteklenmektedir şeklinde bir açıklama ve slogana sahipler arkadaşlar. Bir alt kısmında stüdyoyu keşfedin bölümü bulunuyor. Buraya tıkladığımızda bu şekilde bir web sitesine bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Medya varlıklarını oluşturun, yönetin, dağıtın ve para kazanın. Simgeleştirilmiş varlıklar ve topluluklar oluşturun. Topluluğunuzu güçlendiren hem NFT'leri hem de belirteçleri darp edin. Yani basın, yönetin ve izleyin şeklinde bir açıklamaya yer vermişler ve Keplr cüzdanını kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben de Keplr cüzdanı bulunuyor. Bağlantı kur seçeneğine tıkladığımızda Keplr cüzdanında onay vermemizi istiyor bizlerden. Onayı verdikten sonra stüdyoya bağlanmış oluyorsunuz. Buradan varlıklar bölümüne tıkladığınızda sağ üst tarafta dilerseniz NFT koleksiyonu, dilerseniz ses, video veya belgeleri NFT'ye dönüştürebilirsiniz. Veya diğer kaynaklardan Twitter, YouTube üzerinden videolarınızı NFT'ye dönüştürebilirsiniz veya paylaşımlarınızı arkadaşlar. Ve buradan ücret, hibe desteği de alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bir Flix'lik bir ödenek aldım arkadaşlar. Tabii ki bu bir Flix sizlerin hesabına yansımıyor. Fakat işlem ücretlerinde bir Flix buradan kesiliyor arkadaşlar. Bir ay içinde de kullanmam gerekiyor. Ben bunu daha sonrasında kullanacağım. Kullanımla ilgili bir videoyu da daha sonra sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bir alt kısmında Studio, Market, StreamPay ve InSenkronizasyon, yani topluluk oy verme, bahsetme aracı bulunmakta arkadaşlar ve bir alt kısmında sosyal medya hesaplarına yer vermişler. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Web site incelemesine devam edelim. Bu bölümde ekosistemlerinden bahsetmişler. Ekonomik olduklarından, altyapılarının güçlü olduklarından, pazarlar ve pazar yerlerine önem verdiklerinden bahsetmişler. Aynı zamanda Cosmos blockchain'i ve Tendermint üzerinde inşa edildiklerini bahsetmişler. Bu bölümde neden OmniFlix? Bundan bahsetmişler arkadaşlar. İlk olarak her şeyi bilen zincirler arası varlıklar olduğu için, daha sonrasında egemen topluluklara sahip olduğunuz için, daha sonrasında ortak içerik havuzları bulunduğu için ve zincirler arası piyasalarda önemli rol oynadıkları için bu projeyi tercih edebileceğinizden bahsedilmiş arkadaşlar. Bu bölümde zincirler arası varlıklardan bahsetmişler. Çok zincirli yani multi-chain bir platform olduklarından, kısmi mülkiyet yani NFT'ler tarafından desteklenen zincir üstü hak yönetimine sahip olduğunuzdan ve lisans alabileceğinizden, orantılı gelir ilişkilendirmesi yani adil olduklarından, şeffaf olduklarından bahsetmişler arkadaşlar. Bu bölümde teşvik, işbirliği ve güvenli olduklarından tekrardan vurgulamışlar arkadaşlar. Bu bölümde içerik havuzlarından bahsetmişler. Şeffaf olduğunu, işbirlikçi olduğunu ve yüksek performanslı olduğunu böyle bir tabloyla açıklamışlar. Oldukça şık görünüyor. Bu bölümde de çalışma modellerini basit bir şekilde tabloyla bizlere anlatmışlar arkadaşlar. Kendi ekosistemleri hakkında bu şekilde bir bilgi vermişler. Bu bölümde OmniFlix ağının katmanları ve paydaşları şeklinde ağ genel bir bakış şeması yayınlamışlar. Ajanslar, stüdyolar, ürünler ve diğer ağlar Daha sonrasında varlıklar ve dağıtım başlığı altında medya NFT'leri, oluşturucu belirteçleri, belirteç geçidi, üyelikler, içerik havuzları, işbirlikleri gibi birçok şeyin olduğundan bahsetmişler. Bu bölümde OmniFlix merkezinden bahsetmişler arkadaşlar. Ana zincir güvence altına alan doğrulayıcılar olduğundan bahsetmişler ve servis sağlayıcılarının olduklarından bahsetmişler arkadaşlar. Yani tamamen Web3 üzerine teknolojik bir proje. P2P altyapısı olduğunu da belirtmişler arkadaşlar. Yani peer to peer. Bu bölümde yine DApp ekosistemlerinden bahsetmişler. Videonun başında bahsetmiş olduğum stüdyoyla alakalı arkadaşlar. Pazar bölümünde ise bir marketplace'leri bulunuyor arkadaşlar. Ziyaret edine tıkladığımızda bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi oldukça iyi bir açılışa sahip. Daha sonrasında sağ üstten cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Yine Keplr cüzdanı bağlamak istiyorum. Approve dediğimizde Keplr cüzdanımız bağlanıyor arkadaşlar. Ve marketplace üzerinden NFT'lerimizi, projelerimizi satışa çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi birçok farklı NFT'de satışta. İçerik üreticisi olmak için de buradaki butona tıklayarak arkadaşlar gerekli adımları tamamlamanız gerekiyor ve bir erişim istiyorsunuz. Daha sonrasında buraya NFT'lerinizi yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 15 Flix karşılığında bu NFT'ye sahip olabilirsiniz. İnteraktif videoları deneyin. Doğrusal yayınlar, seçilmiş varlık havuzları ve hatta etkileşimli videolar aracılığıyla ağlar genelinde NFT'ler keşfedebiliyorsunuz. NFT oluşturabiliyorsunuz. Bir kanal çalıştırın bölümüne tıkladığınızda alfa.omniflix.tv'ye bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Burada kendi kanalınızı oluşturup izlenme başına da ücret kazanabilirsiniz arkadaşlar veya gördüğünüz gibi tweetlerinizi paylaşabilirsiniz, fotoğraflarınızı, videolarınızı ve birçok farklı detayı buradan paylaşabilirsiniz. Örneğin
Passage is the tool for a new era of creator. Build a world for your community across 1,000 platforms without the need for fancy apps.
And so on and so forth. You get the gist. I'll show you around and you'll pick it up quick.
bu şekilde bir video yüklemiş gördüğünüz gibi bu kişi ve buradan gördüğünüz gibi izlenme başına belirli miktarlarda Flix kazanmış. Sizler de buradan kazanç elde edebilirsiniz. Omniflix.me üzerindense zincirler, ağlar genelindeki dijital medya NFT'lerinizi, ürünlerinizi sergileyebileceğiniz tek bir profil oluşturuyorsunuz. Bir sayfanız oluyor arkadaşlar. Linktree olarak düşünebilirsiniz. Bu bölümde yol haritalarından bahsetmişler. 2017'de blockchain protokolleri başladı arkadaşlar. 2018 yılında kurumsal uygulamalar başlatıldı. 2019'da ağın temel topolojisi tasarlandı. 2020 yılında Cosmos Game of Zones'ta en iyi özel bölge ödülünü kazandı. 2021 birinci çeyrekte ilk test ağı gerçekleşti. Daha sonrasında teşvik edilen test ağları gerçekleşti. Üçüncü çeyrekte birden çok test ağı gerçekleşti arkadaşlar ve 2022'nin birinci çeyreğinde mainnet başlatıldı arkadaşlar. Şu anda devam ediyor. Bu bölümde global ortaklarından bahsetmişler. Mango, Mass Media, Aditya Music ve X Network Capital gibi birçok global ortağı da bulunmakta. Ağ istatistiklerini incelediğimizde 2,5 milyon üzerinde kitleye sahip olduklarını, 300 milyon üzerinde dakika video izlendiğini ve 7500'den fazla yönetilen varlık olduğunu bahsetmişler.
Bu bölümden de aklınıza takılanları form olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kendilerinin bir Telegram grubu ve Telegram kanalı bulunuyor arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında ben linklerini ekleyeceğim. Kafanıza takılanları oradan adminlere de iletebilirsiniz. Aynı zamanda kendilerinin bir Twitter hesabı bulunuyor. Takip ederek kendilerine destek de olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi canlı yayındalar. Proje hakkında gelişmeleri buradan düzenli olarak paylaşıyorlar. Takip ederek güncel haberlerden haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere OmniFlix isimli projeden bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.